Musun?
Verebiliyorum.
İkinci tura kaldık.
Aldık ne yazık ki.
Ne düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu kim olacak? Baş...
Neden?
Çok basit. Çünkü AK Parti bu zamana kadar bana hiçbir şey sağlamadı. AK Parti'nin herhangi bir şey güzelle gitmedi. Ben şöyle diyeyim. Ben dokuz Eylül'de öğrenciyim. Bak on dokuz yaşındayım. Ben şu an bugün özel yurtta kalamıyorum. Neden özel yurtta kalamıyorum? Özel yurt paralarını bilen vardır. Belki mutlaka şurada oğlu şehir dışında okuyan birisi vardır, oğlu kızı. Değil mi? Mutlaka vardır ya. Özel yurtta kalamıyorsun. Eve çıkman lazım. K Y K'da çıkmazsa, okulun yurda çıkmazsa ne yapacaksın? Ev tutacaksın. Tuttun evi. En ucuz kira üç bin lira, dört bine çıkıyor, zam yapacaklar. üç bin lira kira. Tamam neyse çalışırsın. Sen bugün bir öğrencisin. Garsonluk yap. Bazı bölümlerde bak ben öğretmenlik yapıyorum. İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Haftalık bir yedi yüz lira falan kazanılıyor. dört hafta çalış. Yeme içme abi. Alkole gerek yok sonuçta değil mi? Genç adam yaşamasın. Hadi ondan vazgeçtim. Bunun faturası var. üç bin lira dedim, benim kiralık evde biliyor musun? Doğalgaz yok. Elektrikle ısınıyorum ben. Benim şofbenim bozulmuş. Şofbenimin tamir parası zaten altı yüz lira ki. Benim maaşım oradan yandı. Ben kirayı mı ödeyeceğim? Maaşımı ödeyeceğim. Hani onu bunu boş ver. Oğlum senin anan baban yok mu? Hadi gittim anama babama. Anne baba benim kiram ödenecek. Hadi bana yardım edin. Ya adam elli iki yaşında, otuz altı yıldır çalışıyor. Adamın aldığı total maaş zaten evdeki masrafları bitiriyor. Ev hadi kendi üstüne. Benim küçük bir kardeşim var. Hadi o da olmasın. Ya zaten bugün bir dolabı doldurmak üç kişilik bir aile kafadan iki bin liradan başlıyor. Hani bakliyatıdır, etidir. Hadi eti de boş ver. Tavuk yiyorum zaten. Etin tadını özledim anasını satayım. Ben şimdi bu durumdayken neden Erdoğan'a oy vereyim ki? Ben on dokuz yaşındayım. Baktığımda iki bin üç doğumluyum. Ee, ben zaten her zaman AK Parti'yi gördüm. Bu adamlar bana K Y K vermiyor. Bu adamlar bana yurt sağlamıyor. Bu adamlar beni düşünmüyor. Tüm devlet okullarının rektörleri bir yerden AK Parti'yle bir bağlantısı var. Neden AK Parti'yle bağlantısı var kardeşim? Bir üniversitenin rektörünün profesör olması lazım. Bilgili bir adam olması lazım. Siyaset bakmaz eğitim. Ee bak sonuç ne? Öğrenci adam sürünüyor. Ben şimdi İstanbul'a geldim. Ne için geldim? Seçim için geldim. üç yüz lira bilet, şimdi geri dönüyorum dört yüz lira gene bilet. Ee, bilet parası. Ben şimdi oraya bir hafta gideceğim ya. Neden gideceğim? Okulumun ödevi var. Neymiş efendim? Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ben bir hafta boyunca hem onunla uğraşacağım hem de oturacağım. İt gibi çalışacağım. Neden buraya geri döneyim, oyumu basayım, döneyim bir de kiramı ödeyeyim. Şimdi ben bu durumdayken niye AK Parti'ye basayım ki? Hiçbir faydası yok ki bana AK Parti. Hiçbir faydası yok. Hiç.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Başka söylemek istediğim bir şey yok. Tek şunu diyebilirim. Birincisi bilinçsiz biçimde yükseltme. Neden şu an bu yapılmıyor? Şu an şehir dışında okuyan öğrenci, geçinemeyen aileler var. Cumhurbaşkanısın, şu anda yaparsın. Şu an yapınca oy mu kaybedeceksin? Yok. Aksi şu an yapsan aman Allah'ım deyip oy basarlar. Bu adamlar makarnaya kömüre basıyor. Buna mı basmayacaklar? Ayrıyeten şöyle bir durum da var. Seçimden sonra ekonomi bu gidişatla giderse zaten kira düşürdükten sonra benim faturamdır, normal harcamalarımdır gidiyor. Benim şu an herhangi bir sosyal yaşantım yok.
Ben bugün bir öğrenci olarak az önce şuradan bir yerden geçtim. Bir bira içmek istesem yetmiş lira. Boş ver alkolü. Bir yerde kahve içmek istesem otuz kırk lira. Sigara içmeye çalışsam kırk lira. Hiçbir şey yapamıyorum öğrenci olarak. Bazıları diyecek şimdi buradan sen öğrencisin, bu işlerle işin olmasın. Siz bir ders kitabının ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, ben dil bilimi okuyorum, tamam mı? Türkçe kaynak zamanı çok fazla yapılmamış. Yabancı kaynaklar var. Onların en az iki yüz lirada üç yüz liradan başlıyor. Ya da fotokopiye versen tamam bir arkadaşlar alır. Fotokopi de elli altmıştan çıkacak. O bir kitapla da bitmez o iş. Anladın mı? Sınava tekrar gir. Sınava girdin. Test kitapları pahalı, her şey pahalı. Yani kirayı indirdikten sonra daha bir sürü sıkıntı var indirmesi gereken. Onları da indirsin, kirayı da indirsin, gene sıkıntı büyük. Neden sıkıntı büyük bu zaman? Çünkü o zaman da işsizlik başlayacak. İşsizliği de çözdün. E zaten onları çözecek adam da Kılıçdaroğlu zaten. Bu saatten sonra çok da uğraşmama gerek yok. Yani.
Eyvallah, teşekkür ettim kardeşim.
Rica ederim. Stres attım ya. Oh, iyi geldi.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
E, ne, ne bu ülkeyi çıkar için ne iyi olursa onu düşün, iyi olur diyorum.
Hangi partiye oy vereceğiz?
Hangi partiye değil, sisteme.
Sistem. Hangi sistem abi?
Sisteme. Tek kişiye değil, parlamenter sisteme, çok kişinin ak akılla, bilimle yöneten, e, liyakatlı insanların olduğu bir sisteme oy vermek gerekir.
Evet. Kim abi peki? Var mı kafanda biri?
Ya şu andaki ikisi kaldı. E, Tayyip yirmi yılda Tayyip Erdoğan bu ülkenin canını okudu. Başka şansımız yok. Diğerlerini deneyeceğiz. Çünkü üçüncü bir şıkkımız yok. Bir de bize namus sözü verdiler. Parlamenter rejime geçeceğiz dediler. E, liyakatlı insanlar dediler. E, işi bilen insan işin başına dediler. E, biz de mecburen oraya, ben kendi adıma mecburen ona vereceğim.
Yani başka bir seçenek göremediğim için diyorsun.
Yok, yok, yok. Yani şu anda hani kötünün iyisi.
Peki şu an e, Z kuşağı diyorlar abi. Z kuşağı geliyor diyorlar oylar açısından. Bir de şöyle bir şey var şimdi. E, iki haftalık bir süreç var. İki haftalık süreçte normal iki hafta kalmadı ama bu iki haftalık süreçte yani oy kullanacağımız tarihe kadar elli bin seçmen on sekiz yaşına gelip oy kullanmaya hak kazanıyor.
İki hafta kalmadı.
Bunlar değiştirebilir mi abi bir şeyleri?
Ya şöyle, aslında sadece onlar değil. Yani e, e, şeyler, muhalefet partileri de on milyona yakın kullanılmayan oy var.
Evet.
Doğru anlatılırsa, doğru anlatılırsa mesela e, bizim kuşağımız, bizim kuşağımız altmışlı, yetmişli, hatta seksenlerde bile yetmişliyle Anadolu'nun bir kasabasından liseyi bitiriyordu, üniversitelere giriyordu. Sizin o şansınız gitti.
Evet.
Paralı okullar, paralı hastaneler, çünkü parası olanlar bu işi yapıyor. Onun için umarım o gençler, umarım o gençler bir şeylerin farkındadır. Evet, gençler biraz daha baktığımız zaman gençlerin bir uyanık olanları var ama bunun yanında da maalesef yoksulluk beraberinde yoksunluğu getiriyor. Toplum yoksun, yoksul ve yoksun. Yani bu yirmi yıldır ülkeyi yönetenler de zaten şeyi, yoksulluğu yönetiyorlar, yoksulluğu yönetiyorlar. İşte geleceğe çalınıyor, bunun farkında değil. Umarım farkında olurlar. Ve benim şöyle bir kaygım var. Bu düzen ki hele hele bu yeni ortaklarıyla, yeni ortaklarıyla Hüdapar gibi, Saadet Partisi gibi İnsanlık değil mi? Ka- özellikle bir kadın düşmanılar. Analarının bir kadın olduğunu unutuyorlar. Kadın. Kadının o kadının adının olmadığı bir toplum ölmüştür. Ki bütün bir buçuk milyara yakın Müslüman sürünüyor. Cumhuriyetle birlikte biz biraz aydınlanmışız biraz. Atatürk'ün ölümünden sonra, Atatürk'ün ölümünden sonra altı oyula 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 on iki Eylül askeri darbesiyle yükseldi. Tayyip Erdoğan'la birlikte de zirve yaptı. Ülkeyi kaybediyoruz. Asıl sorun bu. E işte e, toplumu kolay kandırıyorlar. Efendim şey e, Kılıçdaroğlu P K K'lı diyorlar. Yahu Allah belanızı versin. Kılıçdaroğlu'na şeyi suikastı P K K'lılar yaptı. Hüdapar bugün hala açık söylüyor. Hizbullah kurduğunu biliyorsunuz. Açık söylüyor. Türk bayrağını istemiyoruz diyor. Kadınların yeri yok diyor. Kadınların evi. Ha yeni bir şey söylediler. Yeni bir şey söyledi. Kadınları şey e, sahiplendireceğiz diyor. Ulan sanki kadınlar pet shoplardan alacak sahiplendirecekler. Kadını sahiplendireceğim diyor. Kadını ne görüyorsun sen? Pet shop'ta beslediğin hayvan mı o? E bu kafaya eğer bu ülkenin insanı hala oy verirse e ne yapayım, yapacak bir şey de yok sevgili dost. E, şu an e, gırtlağımızı sıkmışlar, zor nefes alıyoruz. Eğer ki bu kadro seçime kazanı yenirse nefes aldırmayacaklar. Bu ülke insanına ben hiçbir partinin hiçbir partinin kulu kölesi değilim. Aklı olan, aklını kullanmaya çalışan bir insanım. Umarım, umarım bu ülkenin insanı aklını başına alır biraz, alır. Bugün yirmi yıldır yaşananları görür, görür. Şu geldiğimiz son nokta, ekonominin zaten durumunu görüyoruz. Şu anda e, sadece bir, bu çok klasik oluyor, bu dolar şurada diye biraz klasik oluyor ama yediğimiz içtiğimiz her şey dolarla olduğuna göre ekonomi çökmüş durumda. Umarım bu ülkenin insanı önümüzdeki dönemde görür ama kimseden devrim beklemiyoruz. İktidar değişse bile ama belki biraz dedim ya liyakatlı kadrolarla belki söz verdiler, namus sözü verdiler. Belki liyakatlı kadrolarla belki bir şeyler yaparlar. Ülkem adına konuşuyorum, kendi adıma da değil.
Düşünüyorum. Çok güzel şeyler <laughs> olacak herhalde, bilmiyorum. Ya batacak ya çıkacak.
Kime vereceğiz oyumuzu?
Ben eee Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
Neden?
Neden? Ya değişmesi lazım artık. Evet.
Peki gençlere bir önerim var mı abla buradan? Şöyle yaparsan sizin için, geleceğiniz için daha iyi olur diye.
Vallahi gençlere önerim Kılıçdaroğlu'na versinler bence.
İnşallah versen.
Evet.
Teşekkür ediyorum ablacığım.
Rica ederim. Versinler bence yani, yeter artık hani. E, görüyorsunuz ekonominin halini, gençlerimizin halini, işsizlik almış başını gidiyor. E, gençlerimiz üniversite okuyor mesela, e, işsiz kalıyorlar. E, yani e, benim de çocuklarım var. E, üniversite bitirip e, hala işi olmayan çocuklarımız var.
Üniversite okuyup mağazalardalar.
Mağazalardalar, kafelerde garsonluk yapıyorlar. Zor. Çok zor.
Bu şartlarda yani mümkün değil. Yani nasıl evlendirebilirsin ki? Altın almış başını gidiyor. E zaten e, doları e, sorsan zaten e, onu hiç sorma. E, hepsi onun yüzünden zaten dolarlar yükseldikçe, eurolar yükseldikçe ne oluyor? Biz e, Türk parası değer kaybettikçe kaybediyor yani. E, hiçbir değerimiz değeri yok yani Türk parasının.
O yüzden değiştireceğiz, bakacağız diyorsun.
Değiştireceğiz, bakacağız, deneyeceğiz. Denemeden e, yani bilemeyiz. Bir deneyelim. Bakalım.
Teşekkür ediyorum ablacığım, çok sağ ol.
Rica ederim. Siz de sağ olun. Ben teşekkür ederim.